Delta Motovlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Falcon'un yeni modeli olan fr177 modelini inceleyeceğiz. Öncelikle tasarımdan başlamak istiyorum ben hemen. Çok yakışıklı, çok karizmatik ve insanı kendine düşüren bir tasarım var. Bu motosikletle girip de ilgi çekmeyeceğiniz bir ortam yok arkadaşlar. O yüzden böyle başlangıç motoru arayan arkadaşlar, gençler için bence birebir. Çünkü onlar her zamanki gibi öncelikle tasarıma bakıyor ve tasarım 10 üzerinden 10. Gelelim motor bloğuna. A1'e uygun 125 cc'lik tek silindirli, hava soğutmalı ve enjeksiyonlu bir motor bloğu var. Bazı yerlerde 170 cc falan diye geçiyor ama benim izlediğim videolarda, top speed videolarında bence bu motosiklet 125 cc ama yine de en sonda birlikte değerlendireceğiz. Aydınlatmalara gelelim. Açıkçası bence en güzel yer burası. İnanılmaz güzel bir ön far aydınlatmasına sahip. Çok seksi, bakar mısınız? Bir baykuş gibi bakıyor açıkçası. Ben biraz R6'ya benzettim. Yani motorun her yerinde bir yerden bir şeyler katmışlar açıkçası. Ama en önemlisi her yerde LED aydınlatmalar kullanmışlar ve bu aydınlatmaları çok güzel bir şekilde konumlandırmışlar. Sinyalleri gömülü yapmışlar. Gömülü sinyal kullanmışlar. Göstergeye gelelim. Burada R25'e MT25'ten alışkın olduğumuz ona benzeyen bir gösterge var. Birebir aynısı değil ama kopyalamışlar arkadaşlar. Bu göstergede vitesi görebiliyorsunuz, kilometrenizi, hızınızı görebiliyorsunuz, saati görebiliyorsunuz, yakıtı ve sıcaklığı görebiliyorsunuz. Bu sıcaklık neden var bilmiyorum. Bu motosiklet hava soğutmalı. Yani bunda bir hararet göstergesinin olmaması lazım. Neye göre koymuşlar inanın ben de bilmiyorum. Ama en azından motora başlayacak arkadaşlar için vites göstergesi mevcut. Komütatöre gelelim. Komütatörlerde arkadaşlar aydınlatmalı komütatörler kullanmışlar. Sol tarafta uzun kısa tuşu, dörtlü flaşör tuşu, sağ sol sinyal ve korna bulunmakta. Sağ tarafta ise kill switch'imiz, marş motoru tuşu ve farları açıp kapama tuşu da bulunmakta. İsterseniz farları bu tuştan kapatabiliyorsunuz. Öyle bir özelliği de eklemişler. Genelde motorlar çalıştığında otomatik farlar çalışır. Bu motosiklette ise siz kontrol edebiliyorsunuz. Frenlere gelelim. Çok güçlü frenler kullanmışlar arkadaşlar. Açıkçası beni çok şaşırttı. Önde çift disk 250 cc'de bile görülmeyen ve 3 pistonlu bir kaliper kullanmışlar. Bu kadar güce, bu kadar ekstra frene rağmen ABS koymamışlar. Arkada ise tek pistonlu tek disk kullanmışlar ve yine arkada da ABS yok. Kombine fren sistemi var. Bence başlangıç motosikleti için ABS şart arkadaşlar. O yüzden ben motosiklette bu modelde, bu kadar güçlü frenlerin olduğu bu modelde ABS'nin olmasını isterdim açıkçası. Bence bu büyük bir eksi. Süspansiyonlara gelelim. Önde teleskopik düz bir amortisör kullanmışlar. Açıkçası bu Çin gruplarında hani ters teleskopik koyuyorlardı genelde. Bunda olmaması beni şaşırttı. Ben bir önde ters teleskopik süspansiyon beklerdim. Arkaya biraz da süspansiyonun arkasına bir de radyatör gibi bir parça koymuşlar ama o radyatör değil arkadaşlar. Arkada ise saçmalamamışlar. Oraya monoşok süspansiyon koymayı akıl etmişler. Süspansiyonları bence normal. Başlangıç için ideal, ekstra bir şey aramaya gerek yok. Depoya gelelim. 20 litre Kocaman bir depoya sahip. 125 cc'de görmediğimiz bir büyüklükte. Benim Dominar 400'ün bile 13 litre bir deposu var arkadaşlar. Açıkçası bu bir avantaj ve görüntü olarak da çok hoş duruyor. Ben deposunun tasarımını, görüntüsünü çok beğendim. Bir tasarım harikası olarak da egzozunu söylemek istiyorum. Kawasaki Z1000 serisine benzer bir egzoz ve karbon detayları olan, üzerine de Falcon yazdıkları bir egzoza sahip. Benim çok hoşuma gitti. Tasarım olarak gerçekten çok hoş bir motosiklet yapmışlar. Ben yeni başlayan arkadaşlarım bu motora düşeceğinden çok eminim. Lastiklere gelelim. Normalde alışkın olduğumuz bir lastik ebatı yok. 125 cc için çok büyük lastik ebatları kullanmışlar arkadaşlar. Önde 110'luk lastik ebatı, arka tekerde ise 140'lık tabana sahip bir lastik ebatı kullanmışlar. Lastiklerin markası abidin gubidin bir şeyler. Çin malı iyi bir lastik değil, ona emin olabilirsiniz. Ama 125 cc'de bu kadar büyük lastik kullanmaları tasarım açısından hoş dururken bence performansını ciddi anlamda düşürmüş. Lastiklerden ziyade jantlara da değinmek istiyorum. Jantları böyle renkli kullanmışlar. Kırmızı renkte alaşımlı jantlar kullanmışlar. Çok hoşuma gitti benim bu detay. Aşırı güzel, tatlı ve hoş duruyor jantlar. Açıkçası tekrar diyorum, tasarım olarak gerçekten güzel bir motosiklet yapmışlar. Lastiklerin de büyük olması motosikleti adeta bir 250 cc gibi gösteriyor. Şöyle genel itibariyle Falcon FR177'yi toparlarsak, tasarımı çok güzel, kalitesi işte, gidişi işte, gidişiyle ilgili bir şeylere değineceğim ben. Ama gençlerin ilgisini çekebilecek bir motosiklet. Gidişine dönersek eğer şöyle bir veri var. 150 ile giderken göstergede GPS'te 115 gören bir motosiklet. Yani göstergesinde sapmanın aşırı derecede yüksek olan bir motosiklet ve göstergede 170 gördüğünü söyleyenler var. Benim tahminimce GPS top speed'i bu motosikletin 120-125. Şöyle bir detay daha var. Bu motosikletin üzerindeki lastikler arkadaşlar söylediğim gibi çok büyük lastikler. Yani bu motosikletin üzerine normal olması gereken ebatta, yani arkaya 110'luk ya da 120'lik, öne de işte 90'lık ya da 100'lük bir lastik takılırsa motosiklet GPS'te 130 görür ki 125 cc bir motosikletin GPS'te 130 güzel bir veri. Diğer motosikletlerle kıyasladığımızda örnek veriyorum işte CBR 125 olsun, R125 olsun. Bunlar 140-150 gören ama GPS'te 130-135 gören motosikletler olduğu için bu motosikletin lastik ebatlarını ona göre ayarladığında evet bu süratleri görebilir diyebiliriz. Lakin böyle bir şey yapamayız çünkü jantları 140'lık ve 110'luk lastiklere göre yapılmış. Yani ben bir motosiklet alayım. Görüntüsü çok hoş olsun. Motora yeni başlayacağım. Gidişi orta seviye olsun. Tasarımı mükemmel olsun. Sürüşü kolay olsun derseniz FR177'yi tavsiye edilebilir. Şu an liste fiyatı arkadaşlar 130.000 TL olan bir motosiklet FR177. Yine de tercih meselesi. Ben şöyle düşünüyorum. Liste fiyatı biraz daha aşağı çekilseydi eğer piyasada çok satılacak bir motosiklet olarak görüyorum. 130.000 lira bence FR177 için bir tık fazla geldi bana ama yine de takdir sizin, karar sizin arkadaşlar. Evet.
Delta Motovlog'dan bugünlük bu kadardı. Falcon FR177'yi şöylece bir inceledik. Elimize geçerse, test etme avantajımız olursa şöyle bir sürersek öyle de bir motovlog çekmeyi düşünüyorum ben. En yakın sürede böyle şeyler planlıyoruz arkadaşlar. Lakin Gaziantep'te olduğumuz için ve bayiler bize test motoru vermediği için bu takım sıkıntıları yaşıyoruz. İşte çevreden, eşten, dosttan, akrabadan, arkadaşlardan alabildiğimiz kadar motosiklet alıp test edip inceleme çekmeye çalışıyoruz. Siz de bu konuda bize yardımcı olursanız çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere efendim.